Bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Sevgili eşim kamerayı kurduktan sonra start butonuna basmadığı için ben konuştum, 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 konuştum. Kalktım video bitti diye bir baktım. Kayıt olmamış. O sanmış ki ben başlatacağım. Ben de o başlattı ve gitti sanıyorum. Hangimiz haklı?
Hangimiz haklı, sen içindeki şeytana sor. Bakalım yetecek mi ki sabrın?
Lütfen bir yazar mısınız? Gerçekten hangimiz haklı? Şu an hala sinirliyim ve moralim düştü yani. Kahvem bile soğudu. İkinci kez şimdi yalandan mı anlatacağım size? Ne yapalım? Ne yapalım ya? Asık suratla da video çekemeyeceğimize göre o zaman baştan mı başlayalım yani? <sighs> Okay. <laughs> Başlayamıyorum. <sighs> Oh. All right. Okay. Let's begin. You can do this, Seti. Let's begin. Let's begin. Yeah. Haydi, haydi. O zaman. Herkese merhaba. Ben Setenay Sanin, İngilizce öğretmeniyim. Sety Kids TV YouTube kanalında çocuklara, öğretmenlere, velilere ve yetişkin dil öğrencilerine fikir olabilecek videolar çekiyorum. Ve bu videoda da online ders uygulamalarımdan bahsedeceğim. Kahvemi aldım. Hadi siz de alın gelin kahvenizi. Şöyle sohbet tadında bir video çekelim. Öncelikle bu video asla özel derslerimi reklam etmek için çektiğim bir video değil. Sizlere fikir olsun, kendi derslerinize uyarlayabileceğiniz belki uygulamalar duyarsınız ve de size fikir olabilir diye çektiğim bir video. Özellikle mesleğin başında olan öğretmen arkadaşlarıma da farklı alanlarda da tiyolar verebilirim ve de zaten tecrübeli öğretmen arkadaşlarımla da karşılıklı bir paylaşımımız olabilir. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmanızı, bildirimleri açmanızı ve de like yapıp Ondan sonra yorumlara da birkaç cümleyle düşüncelerinizi yazmanızı çok isterim. Çünkü bunlar benim motivasyon kaynağım. Notlarımı aldım. Arada sırada bilgisayarıma bakabilirim. Burada yazdığım her şeyi size olabildiğince etkili bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ama böyle tık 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 bir video olmayacak. Biraz sabır gerekiyor. Videonun başında, ortasında ve sonunda size ilham olacak farklı fikirler duyabilirsiniz. Arada kahvenizi yudumlayın. Arada oturun, kalkın, videoyu durdurun, tekrar izleyin. Fikirler varsa beğendikleriniz not edin. Aa, ben bunu kullanabilirim gibi düşüncelere girebilirsiniz. Anlatacağım maddelerin birçoğu yıllar sonrasında edindiğim tecrübeler, yediğim bazı kazıklar sonrasında kurduğum sistemin parçasıdır arkadaşlar. O yüzden ahkam kesiyor gibi olmayayım ama şu anda bu sisteme çok sadık kalıyorum ve bu sisteme uyum sağlayacak olan öğrenciler veya velilerle yola başlayıp onlarla yola devam ediyorum. Fakat öğrenciyken örneğin birinci sınıfta itibaren ben özel dersler veriyorum. Hatta güzel para biriktirdim yani öğrenciyken de krallar gibi yaşıyordum yani güzel güzel takılıyorduk yani o paralarla. Herkes tabii eğlenmeye giderdi gerçi. Ben böyle önce dersim var, dersten sonra buluşalım falan derdim. Böyle çok özel ders tecrübesi edinen birisiyim yıllardır. Tabii o zamanlar şöyle şeyler oluyordu. Bazen paramı alamazdım. Bazen işte 1 saat diye, 2 saat diye giderdim. O 3 saat, 4 saat, 5 saat çocuğun ödevi bitene kadar, konuları bitene kadar çalışırdık. Ve yine anlaştığımız olan o 20 lirayı alırdım yani. Ama şimdi benim için zaman çok kıymetli. Sizin için de elbette çok kıymetli. Ama o zamanlar böyle değildi. Yani tecrübe kazanmak için, alanda kendimi göstermek için severek de yaptığım bir çalışma oluyordu yine 3-4 saat çalışmak. Yine dediğim gibi bunları yaşamak da değerli. Henüz öğrenciyseniz sakın kendinizi yıllar sonra bunları anlatan bir öğretmenle çok kıyaslamaya gitmeyin. Öğrenciyken de bu tarz yoğun bir tempoya girmek güzel tecrübe katar. Bazen gönüllü çalışmalar yapmak da güzel tecrübeler katar. Bana bir Profesör Doktor Kemal Sinan Özmen'in dersimizde söylediği bir cümle yetti. Neden gidip anaokullarında çalışmıyorsunuz cümlesini söylemesiyle ben merak edip anaokullarına gidip başvurmuştum ve gönüllü olarak 4 yıl boyunca okulumuzun anaokulunda çalıştığımı düşünebiliyor musunuz? 4 yıl boyunca haftada 2 gün giderdim oraya okul sonrasında. Böyle bir tecrübe edinirdim. Neyse, o başka bir konu. Şimdi uzun soluklu devam edeceğim öğrencilerle bu serüvene başlıyorum. Hatta en sevdiğim de şu oluyor. Hiç İngilizce bilmeyen, İngilizce öğrenme yolculuğuna yeni başlayacak olan öğrencilerle bu durumu sürdürüyorum. Online hayatımıza girdi biliyorsunuz tabii ki de pandemiyle birlikte. Benim farklı şehirlerden online öğrencilerim de var. Bundan da büyük keyif alıyorum.
Edindiğim bütün tecrübeleri paylaşacağım. Yani yüz yüze eğitim kalitesini online'a maksimumda nasıl taşıdığımı gerçekten size anlatacağım ama birazcık bir şefin yemek tarifi vermesi gibi bir şey olacak. Böyle bir malzemeyi eksik verir falan, hani böyle tam onun yaptığı gibi olmaz ya. Benimki de işte genel çerçeve olacak. Siz kendinize has onu uyarlamaya çalışabilirsiniz. Her öğretmenin kendine has bir yemek yiyişi vardır. Bir de her öğrenci de farklıdır tabii ki de. O yüzden yemek yiyişi mi dedim ya? Her öğretmenin kendine has öğretme tarzı vardır. <laughs> Siz de buradan alacaklarınızı uyarlayabilirsiniz. Uzun soluklu gitmeyeceksem kabul etmiyorum. İlk başta yaptığım bir tanışma seansında bunun sinyallerini alıyorum. Motivasyonu yerinde mi? Öğrenmek istiyor mu? Amacı ne? Bu amaçlar doğrultusunda da hedeflerimizi belirliyoruz. Özellikle de yetişkin öğrencilerde motivasyonda eksiklik sezersem ona hayır diyorum ve devam etmiyorum. Hayır diyebilmek benim için şu anda çok değerli. Çünkü vaktim az. Olabildiğince benimle uyumlu ilerleyebilecek öğrenciyi seçmem lazım. Öncelikle benim şöyle bir defterim oluyor. Renkli defter. Bunu ben yaptırıyorum. Ya bildiğiniz şöyle A4 renkli kağıtlar olur ya. Bunu kırtasiyede rica ediyorum. Pıt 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 yapıveriyorlar ve sene boyunca kullanıyorum. Her öğrencim için bir renk kısmını kullanıyorum. Diyelim sarı kısmı Ahmet diye bir öğrencinin, kırmızı kısmı Ayşe diye bir öğrencinin. Her renk için bir öğrencimin bilgisini tutuyorum ve burada ben öğrencimin birinci dersten, ilk dersten itibaren öğrenme serüvenini artısıyla eksisiyle kaydediyorum. Böylelikle bir journal aslında hazırlamış oluyorum ve bu defteri de nasıl kullandığımı ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Renklere göre ayırdığım öğrencilerimi Excel tablosunda da mutlaka aynı renklerle kaydediyorum. Excel tablosunu şu sebeple kullanıyorum. Haftalık programımı görebilmek için hangi gün, saat kaçta hangi öğrenciyle dersim var, onu aynı renkle temsil ediyorum. Bu da benim kendi içimde yaşadığım ufak bir hoşluk yani. Bunu da fikir olarak belki edinebilirsiniz. Müfredatımı da her öğrenci için farklı tutuyorum. Müfredatlarımı kendim hazırlıyorum. Tıpkı bir parmak izi gibi oluyor. Herhangi bir kitabı alıp o kitap üzerinden sayfa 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 ilerlemiyoruz. Aylık temalar belirliyorum. O temalara göre tüm etkinliklerimi işte 4 dil becerisi üzerinde inşa ediyorum. Her öğrencimin müfredatı ve işleyişi farklı oluyor. Yani burada ne kadar renk varsa o kadar öğrencim, o kadar da farklı bir müfredatım var ve bakarsınız ilerleyen zamanlarda bu müfredatlarımı da bir şekilde sizinle paylaşırım ama şu an kendime stokluyorum onları. Neler yaptığımı mutlaka bu defterlerimde tutuyorum. İkinci deftere geçtim hatta. Orada da yeni öğrencilerle birlikte yeni yolculuklarım oluyor. Çok çok keyif veriyor yani bu benim için önemli bir şey. Online derslerinde hakkını vermeye çalışıyorum bu sayede. Aylık temalar belirlediğimi söylemiştim.
Örneğin sonbahar temasını işliyoruz ve sonbahar temasında ben neler yapabileceğimi düşünüyorum. Hafta hafta düşünüyorum. Hangi kitapları okuyabilecekleri internetten buluyorum. Paylaşabildiklerimi paylaşıyorum. Daha sonra işte oyunlar planlıyorum. Kelimeler, hedef kelimeler planlıyorum. O videoları bir de ISL Collective'de ben oyun haline getiriyorum. ISL Collective'in video yaratma kısmı var. Oraya bir göz atabilirsiniz. Çocuklarla videoyu izledikten sonra birkaç aşamadan onları o video üzerinde ilerletiyorum ki bu sayede videodaki kelimeleri ve cümle yapılarını da kullanabilsinler. Her ay sonunda, her tema bitiminde de velilerime bir rapor hazırlıyorum. O raporda öğrencimin öğrendiği kelimeleri, daha sonra ya öğrendiği cümle yapılarını, ders esnasında kendi söylediği cümleleri hatalarıyla bile olsa birlikte yazıyorum. Ders esnasında onunla yaşadığımız diyalogları, okuduğu kitapları söylemiş miydim bilmiyorum. Okuduğu kitapları, dinlediği videoları, izlediği videoları, onların hepsini kaydediyorum. Dört dil becerisindeki gelişim aşamasını yazıyorum. Bir de önümüzdeki dönem için önerilerimi sunuyorum. Şunları şunları yapabilir şeklinde. Ve bunu da İngilizce yazıyorum. Veli eğer anlamakta zorlanırsa onunla bu rapor üzerinden bir görüşme sağlıyorum. İngilizce yazıyor olmamın sebebi şu: çocuk mutlaka merak edecektir. Benimle ilgili bir yazı ve ne yazılmış diye merak edecektir. Ona baktığında da İngilizce okusun, yine bir İngilizceye maruz kalsın. Bir taşla da iki kuş vurmaya devam edelim diye raporlarımı da İngilizce hazırlıyorum. Belli bir aşamaya getirdikten sonra bu raporlama sistemine de başlıyorum. Aslında itiraf etmem gerekir ki her öğrenci için bunu hazırlamak oldukça zaman alan ve yorucu bir çalışma. Okulda 60-80 öğrenciniz olduğunda bunu yapmak her ay için örneğin zor olabilir ama özel derslerde, online derslerde ben bunu bilerek yapıyorum. Sebebi de şu: öğrenci takibini, veli iletişimini sıkı tutmak için. Yani özel okullarda yaptığım uygulamaları dediğim gibi maksimumda online derslerime nasıl aktarabilirimi sorguladığım için böyle bir çalışma, bana özel bir çalışma. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama güzel oluyor. Yani veli bunu gördüğünde neler öğrendiğini görüyor. Çocuk da baktığında tekrar etme imkanı buluyor. Bu raporlama sistemi güzel oluyor. Öğrencilerimin her birinin bir kelime kutusu mutlaka oluyor. Bu kelime kutusunda o temada öğrendikleri kelimelerin picture kartlarını biriktiriyoruz. Ben picture kartlarımı Twinkle'ın Create hesabında üretiyorum. Siz de oraya bir göz atabilirsiniz. Twinkle'ın da elçisi olduğum için her fırsatta Twinkle'dan faydalandığımı sizlere de aktarmaya çalışıyorum. Bakabilirsiniz. Çalışma kağıtları, oyunlar, PowerPoint'ler, o kadar güzel şeyler var ki Twinkle'a göz atabilirsiniz. Create kısmı da bu arada ücretsiz. Orada istediğiniz çalışmayı üretip İndirdiğinizde öğrencinizle PDF dosyası şeklinde paylaşabiliyorsunuz. Bu picture kartlarda mutlaka önünde bir resmi, altında da kelimesini yazıyorum. Asla Türkçe çeviri kullanmıyorum. Türkçe çeviriye öğrencinin alışmaması için elimden gelen her şeyi yapıyorum aile desteğiyle de birlikte. Picture kartları hazırlayıp onlara bazı oyun önerilerinde bulunuyorum. Aileyle birlikte o kartlar üzerinden oyun oynuyorlar ve kartları bu kelime kutusunda biriktiriyorlar. Aynı zamanda öğrencinin bireysel öğrenme çabasını desteklemek ve öğrenen özelliğine destek olmak için şunu söylüyorum. Okuduğun kitaptan 3 kelime seç, izlediğin videodan 3 kelime seç. Bu beğendiğin 3 kelimenin kartını kendin hazırla. Küçük kartlar, küçük kağıtlar üzerine resmini kendi çiziyor, arkasına kelimeyi yazıyor, hop kutusuna atıyor. Böylelikle o kelime kutusu için benden kelime beklemeyip gündelik hayatta İngilizce ile karşılaştığında beğendiği bir kelime olursa onu ekleyerek bu kutuyu bu şekilde kullanmasını sağlıyorum. Bence ben bir kahve içeyim. Tabii tüm bu aşamalarda da aileyi bilgilendirmek çok önemli oluyor. Aile danışmanlığı da veriyorum. Aile danışmanlığı derken böyle evlilikle ilgili tabii ki de değil, derslerle alakalı. Ne dedim? Mesela çeviri tekniğini mutlaka hayatlarına çıkarıyorum ve dahil etmelerini asla istemiyorum. Böyle bir alışkanlık geliştirmelerini hiç istemiyorum. Ama bundan haberdar olmayınca veli bazen çeviri yöntemini kullanabiliyor ve bu tarz durumlarda da veliyle iletişimimi sıkı tutuyorum. Tıpkı okullarda yüz yüze yaptığımız gibi online'da da düzenli aralıklarla veli toplantısı yapıyorum. Telefonla zaten sürekli iletişimdeyiz ama bunun haricinde bir de veli toplantıları düzenliyorum ki yaptıklarımızdan haberdar olsunlar, yapacaklarımızı önden bilsinler. Varsa sorularını yanıtlayayım, varsa tedirginlikleri onlara yardımcı olmaya çalışayım. Çünkü dil öğrenme süreci o kadar uzun ki böyle bir roller coaster gibi. Öğrenci bazen kendini çok mutlu hissediyor, bazen motivasyonu düşüyor, bazen başarı duygusunu çok benimsiyor, bazen velinin dahil olması gereken yerler oluyor, bazen velinin hiç karışmaması gereken yerler oluyor. Bu gibi durumlarda da ben veliyi mutlaka bilgilendiriyorum ve işin hem bilimsel boyutunda bilgisini veriyorum. Çünkü biz bunu okuduk yani üniversitemizde İngilizce öğretmenliğini okurken işin bir de literatür ve bilimsel kısmının nedenlerini öğrendik. Bu çok değerli bir şey. Hani diyoruz ya her İngilizceyi bilen İngilizce öğretmeni olamaz diye, sebeplerinden birisi de bu.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Ben öğrenciyle bir etkinliği yaparken neyi neden yapacağımı biliyorum ve veliyi de bu şekilde bilgilendiriyorum. Ve birlikte işbirliği içerisinde serüvenimize devam ediyoruz.
Veliyle iletişimimi sağlarken bir taraftan öğrenciyle birebir iletişimimi peki nasıl sağlıyorum? Okul ortamında olsak çocuğu her gün görürüm, işte söylerim, konuşurum değil mi? Ama online'da olduğu zaman bunu tabii ki de bir dijital uygulamayla sağlamam gerekiyor. O da Google Classroom. Google Classroom üzerinden her öğrencime bir sınıf ayırıyorum. Her öğrencim veya öğrenci grubumla bir sınıf ayırıyorum. Orada o sınıfa öğrencinin atamasını yapıyorum. O da kendisi birebir, bizzat kendisi de girebiliyor. Yüklediğim ödevleri, çalışmaları, mesajları görebiliyor. Kendi de yorum yazabiliyor. Hatta bazen sadece eğlencesine sohbet konusu bile açıyorum. Bir komik bir fotoğraf paylaşıp "Hey, look at this, what do you think about this?" diyorum mesela. Onlar da altına tık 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 yorumlarını yazıyorlar. Aralarında da bir sohbet başlangıcını sağlamaya çalışıyorum. Böylelikle öğrenme serüveninde, öğrenme yolculuğunda öğrencinin kendi sorumluluğunu üstlenmesini, anne ve babasını bu noktada birazcık kenara çekilmesini sağlıyorum. Çünkü ödev onun ödevi, çalışma onun çalışması. Aksi halde şöyle şeyler yaşıyorum. Çocuk diyelim bir sebepten dolayı ödevini yapamadığında diyor ki anne ben ödevimi yapamadım, Miss Seti'ye söyler misin? O da işte hocam çocuğum ödevini yapamamış, kusurumuza bakmayın diyor. Tamam, kusurunuza bakmayayım ama burada önemli olan şey şu, öğrencinin bunu kendi sorumluluğu olarak görmesi çok önemli. Yani ödevini yapmadıysa da yanlış da eksik de yaptıysa bunu bizzat kendinin söyleyebilmesi gerekiyor. İşte bu gibi durumlarda diyorum ki çocuğunuzu lütfen Google Classroom'a yönlendirin. Oradan bana kendi yazsın. Yaptığı ödevin de fotoğrafını kendi paylaşsın. Siz değil. Ama tabii bir taraftan da çaktırmadan veliyi de haberdar ediyorum. Diyorum ki Classroom'dan etkinlik paylaştım, bakınız. Classroom'dan çocuklarla şöyle bir şey yazıştık, bakınız gibi onları da bilgilendiriyorum ama bu süreçte onlar biraz kenardan haberdar olup gözlemleyici oluyor. Etkin rolü çocuk üstleniyor. Bu da güzel bir fikir olabilir. Hatta şununla da ilgili online derslerin aslında yüz yüze derslerden daha avantajlı olduğu bir nokta bu. Benim yaşadığım tecrübeler ışığında. Yani öğrenci kendi öğrenme sorumluluğunu daha çok üstleniyor. Okulda olduğu zaman nasılsa annem öğretmenle görüşüyor, nasılsa öğretmeni okulda görüyorum gibi durumlardan ötürü çocuk birazcık daha az etkin kalıyor. Gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum. Fakat online derslerde şöyle bir şey yaşadım ben. Çocuk kendini daha çok zorluyor, şartlarını daha çok zorluyor. Daha çok çalışmam lazım, daha çok okumam lazım, daha çok yapmam lazım. Bu iş benim işim diye daha çok sorumluluğu üstleniyor. Bu da bence güzel bir avantajı online derslerin. Kahveniz varsa lütfen için. Benimki soğudu. Tamam, içiyorum yine.
Birkaç dakika önce şey dedim. İngilizce öğrenmek bir roller coaster gibidir. Bazen motivasyonumuz yüksek olur, bazen düşük olur. Bazen biz öğretmenler bile derse her zamanki heyecanımıza girmiyoruz. Bazen istemiyoruz. Bu olabiliyor yani insanlık hali. Ve ben bunu bir ilişkiye benzetiyorum. Bir partner ilişkisine, bir anne çocuk, baba çocuk ilişkisine. Ve burada da öğretmen öğrenci ilişkisi var. Her ilişkide olduğu gibi öğretmen ve öğrenci ilişkimize de heyecan katacak yeniliklere ihtiyacımız var. Bu bir parti olabilir, bu bir eğlence olabilir, bu bir farklı bir uygulama olabilir. Ben şöyle diyorum, her salı, bu ay her salı anne ve babanızla evde İngilizce konuştuğunuz bir gün olacak ve onu o kadar heyecanlı bir şekilde sunuyorum ki onların istemesini sağlıyorum bunu öncelikle ve de o uygulama onlara o hafta heyecan oluyor. Ya da diyorum ki önümüzdeki temanın sonunda şöyle bir parti yapacağız diyorum. O parti heyecanı onları sıkı tutuyor. Yani öğrenmeleri konusunda ve motivasyonları konusunda sıkı tutuyor. Bu dinamizmi korumak için ilişkiye heyecan katacak uygulamalar hep benim kafamda oluyor. Ne yapabilirim? Bunu epeydir yaptık. Tamam artık bunu çıkaralım, onun yerine ne koyabiliriz? Aa bak şöyle bir şey olursa çok güzel olur gibi kafa yoruyorum biraz. Heyecan katıyorum yani. Çünkü sürekli stabil olmak herkesi mutsuz eden bir şey yani. Bütün derslerimi kendi hazırladığım müfredat doğrultusunda inşa ettiğim için öğrencilerimi farklı alanlarda da beslemeyi çok seviyorum. Kültür, sanat, bilim gibi. Sadece motomot böyle ders işlemekten hoşlanmıyorum. İngilizceyi öğretirken farklı alanlardan çok besleniyorum. Hatta bazen şöyle oluyor. Farklı alanlardan konuşurken İngilizce bizim aracımız olabiliyor. Bazen İngilizce aslında ikinci planda olup asıl konu o konuştuğumuz konu olabiliyor. Dünya ile alakalı, varoluşla alakalı, farkındalıklarla alakalı çocukları beslemeye gayret gösteriyorum. Online derslerimi farklı şehirlere açık ettiğim için farklı şehirlerden öğrencilerim var ve onların o yaşadığı şehirlerde yapılan etkinlikleri takip ediyorum. Öneriyorum, gidip orayı görebilirsiniz, fotoğraflar çekebilirsiniz, çektiğiniz fotoğrafları bir sonraki ders bizimle paylaşabilirsiniz. Onların İngilizce'de hayatına ekrandan öyle bir giriyorum ki hayatlarının bir parçası oluyorum. Asıl hedefim bu. Özel okullarda olduğu gibi dile ne kadar maruz bırakırsam ben çocukları ekranda da o kadar onların dil öğrenme serüvenleri zengin olacak. İşte bu bakış açısıyla her alandan, her alandan çocukları beslemeye gayret gösteriyorum. Bir de bahsettim mi bilmiyorum. Bu video dediğim gibi ikinci kez çekildiği için şu anda kafam biraz karışık.
Her temada çocuklara 2 veya 3 kez sunum yaptırıyorum. Onların sunum yapma becerilerini geliştirirken bir taraftan da İngilizce'de daha çok konuşmalarını sağlıyorum. Derslerimi ne kadar ben az konuşarak, onların daha çok konuşmasını sağlayarak planlarsam ders bir o kadar onlar için verimli oluyor. Bu sebeple less teacher talking, more student talking ve de sunum hazırlamaları bu bakımdan çok etkili oluyor. Siz de değerlendirebilirsiniz. Örneğin işte önerdiğim etkinliklere gittiklerinde çektiği fotoğrafları bir sunum haline getirip aynı zamanda öğrenmiş olduğumuz o simple past konusu varsa örneğin onu kullanarak ben geçtiğimiz hafta şu konsere gittim, bunu dinledim, beğendim veya beğenmedim, öneririm, siz de gidebilirsiniz gibi cümle kalıplarıyla sunumunu yapıyor. Karşılıklı eğer iki kişilik bir grupsa o iletişime geçmelerini, birbirlerine yorum yapmalarını da sağlıyorum. Mesela biz üniversitede sunum yaparken sunum yapma becerilerimizi geliştirmenin yanında bir de sunum yapan kişiye nasıl dönüt vereceğimizi de öğrenmiştik. Hoca bize sorardı, arkadaşınızın sunumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Biz de şey derdik. Good. It was good.
That boy's good.
<laughs> Ama bu yeterli değil. Hangi açıdan iyi olduğunu düşünüyorsun? Sana neler kattı? Ne yapsaydı da daha iyi olabilirdi gibi öğrencilerin birbirlerine yorum yapma becerilerini de geliştirmeye çalışıyorum. Bu bakımdan bir veli toplantısında bir velim şöyle söyledi. Bu beni gerçekten çok mutlu etti. Çocuğumun sadece İngilizce öğrenmediğini, aynı zamanda farklı alanlarda da kendini geliştiriyor olduğunu görmek beni çok mutlu ediyor. Vizyonel bir öğretmenin hayatında olması bizim için büyük bir şans dedi. Öncelikle kendimi farklı alanlarda geliştirmeye çalışıyorum ve onu da derslerime katıyorum. Bence bakın bu da önemli bir şey. Seçeceğiniz öğretmen, bu yolculuğa gireceğiniz öğretmen artık sizin hayatınızın bir parçası olacağı, çocuğunuzun bir hayatının parçası, ona etki eden bir parça olacağı için buna göre de yola devam etmek çok önemli. Bence çok değerli bir şey. Yani biz öğretmenler de çocukları farklı alanlardan besleyen öğretmenler olmalıyız. Hele ki günümüzün bu hızlı hayatında bazen farklılıkların da farklı bakış açılarının da tartışılabiliyor olması lazım ve bunu yaparken de İngilizceyi kullanabiliyor olmaları lazım. Bu çok güzel. Konu hazır buraya gelmişken derslerim bitti ve benim çocukla iletişim bitti gibi bir durumum olmadığı için, çocuğun bir hayatının parçası haline geldiğim için her zaman ulaşılabilen bir öğretmen olmaya gayret gösteriyorum. Bu çok güzel çünkü öğrenci ancak bağ kurabildiği öğretmenle yaptığı çalışmalardan hoşlanıyor. Bunu biliyorsunuz. İşte çok fazla dijital ortamda İngilizce öğreten platformlar var. İyisiyle kötüsüyle. Bana bazen soru geldiği için söylüyorum. İsmini vermeme bile gerek yok. Her yerde sponsorlu reklamlarını zaten görüyorsunuz.
Çocuklar için İngilizceye yeni başladığında ben ekrandan İngilizce öğrenmeyi önermiyorum açıkçası. Hele ki okul öncesi yaş grubunda daha çok böyle el etkinlikleri, el işi etkinliklerin yapıldığı çalışmalarla çocuğu beslemek güzel olduğu için oyunlar, koşturmacalar, şarkılar öğretmeniyle fiziksel olarak birlikteliği her zaman daha verimlidir. Fakat o yaş grubunu geçip ilkokula geldiyse ve de bir online'dan ders almak istiyorsa tabii ki de alabilir. Ama bunu yaparken de işte hayatınızın bir parçası olabilecek ve çocuğunuza katkı sağlayacak, farklı alanlardan katkı sağlayacak bir öğretmeni tercih etmek her zaman bence daha güzeldir. Diğer uygulamalarda şöyle olabiliyor. O öğretmene soru soramıyorsunuz. Yani çocuğunuzun ya hocam şöyle bir şey bizim kafamıza takıldı, bununla ilgili sorun yaşıyoruz ama ne yapacağız diyemiyorsunuz. İşte o noktada ulaşılabilir bir öğretmen ve bu alanda uzman, bu alanda çalışmalarını yapmış, okulundan mezun uzman öğretmenlere saygı duymanız gerekiyor. Bu da çok önemli bir detay. Videomun başında söylediğim gibi Instagram'da ya da başka hiçbir yerde özel ders reklamımı asla yapmadım. Yapar mıyım bilmiyorum. Bu zamana kadar yapmadım. Referanslar ve talepler üzerine ilerliyorum. Benim bu sistemime uyum sağlayacak ve buna tamam diyecek olan öğrenci ve velisiyle yola devam ediyorum, yola başlıyorum. Bazen hayır dediklerim de oluyor. Hele ki yetişkin öğrencilere çok fazla hayır demek zorunda kaldığım oluyor. Çünkü motivasyonunda eksiklik veya gerekli bir tam bir hedefi olduğunu görmediğim zaman hayır diyorum. Yetişkinlere şu anda vakit ayıramıyorum diyorum. Çünkü ben özel derslerde çocukları özellikle çok fazla hedefime alıyorum. Onların ihtiyaçlarını oradan çok gidermeye çalışıyorum. Çok istekli olan velilere zamanımı ayırıyorum. Haftanın farklı günlerinde kısa aralıklarla ders yaptığım için az öğrenci seçip kalitemi yüksek tutuyorum. Ve buna saygı duyan velilerle de devam ediyor olmaktan çok mutluyum. Benim bakış açıma yakın olan veliler şu an hayatımda ve onlara da buradan teşekkür etmiş oluyorum. Selamlar. Çok tatlısınız. Sizi çok seviyorum. Gerçekten. Evet, ben her şeyi ikinci kez tekrar anlatmışım. Bu arada kahvemi içerken kullandığım bardağı da göstermek istiyorum. Sevgili İsmail Alper hocamın da hediyesiydi. Instagram'dan onu da takip edebilirsiniz. Bir yılbaşı çekilişinde bana bu hediyeyi almıştı. Şöyle de göstereyim, bir de bir fotoğrafımı koymuş. Ondan sonra şurada çok güzel bir söz var. I'm an English teacher, what's your superpower? Ona da buradan teşekkür etmiş olayım. Sana da selamlar. Evet, lütfen videomu beğendiyseniz beğendim yapın, görelim. Ve de yorumlarda da sizin varsa uygulamalarınız ya da sorularınız online derslerle alakalı yorumlarda buluşalım. Destek olmayı unutmayın efendim. Çünkü ben sizi inspire etmeye çalışırken, ilham olmaya çalışırken, biri ilham mı dedi? Bir saniye.
Görünüyor mu bilmiyorum ama İNGED tarafından da 2021 yılının en ilham veren öğretmeni seçilmiştim. O yüzden bunun da videolarım aracılığıyla hakkını vermeye gayret gösteriyorum. Ve sizden de alacağım o motivasyon beni bu yolda daha iyi destekleyecek. Çok mu şey biliyorum? Hayır, ben de sizlerle birlikte öğreniyorum. Sadece yaptıklarımı paylaşıyorum. Bu paylaşmak da çünkü büyük bir mesai. Yaşadığım sorunu anlatmıştım mesela, videoyu başladık başlamamış. Şimdi herkesin eminim o kadar güzel çalışmaları var ki sadece buna bir mesai ayıramıyor olabilir. Ben bunu da yaptığım için ekstra bir destek istiyorum sizden. Önemli bir şey. Bu defter uygulamasından umarım açık bir şekilde bahsetmişimdir. Kısaca anlatmam gerekirse ben bunu çok seviyorum. Bütün detayı burada yazıyorum ve o yazdığım öğrencimin detaylarını da ay sonundaki raporda veliye ulaştırıyorum. Benim için de çok güzel bir müfredat stoğu oluyor. Yani hazırladığım bütün içerikleri ve müfredatı bu defterlerim sayesinde stoklamış oluyorum. Alright! İkinci kez çekilen bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. İnanılmaz bir desteği hak ettim bence. Alkışı, yorumu, like'ı, efendime söyleyeyim paylaşmaları, başkalarıyla paylaşılacak bir video olduğunu, bunların hepsini hak ettim bence. O zaman sözümüzle bitirelim videoyu. I'm an English teacher. What's your superpower?